İyi günler arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz sizin için çok önemli olacak. E, fizikte e, önemli bir noktaya değineceğiz. Öğretmenler için de bir teorik açıklama olacak. Onlara da güzel bir yol gösterme olacak. Arkadaşlar, ben biliyorsunuz yıllardır dershanecilik yaptım. En son Milli Eğitim'de sekiz sene kadar öğretmenlik yaptım. Bu dersin e, iç açılımını biz de bilmiyoruz. Yani bununla ilgili ne e, Milli Eğitim müfredatında bir açıklama var ne de üniversite fizik bölümünü okurken bu yönde bir açıklamayı görmedim. Şöyle bir şey de baştan söyleyeyim arkadaşlar. Hani meşhur bizim deyimlerimizden bir tanesi, e, şahıs, kişi el yumruğunu yemedikçe ne zannedermiş Muhammed kendi yumruğunu?
Balyoz.
Balyoz zannedermiş. Muhammed, önce şuraya güzel gir, buradan arkadaşlara gösterebilir miyiz şu kısmı? Biraz yaklaşır mısın şu üçlüye? Arkadaşlar, gördüğünüz üzere konumuz renkler ama hemen dersin başında bir ünlem işareti koyuyorum ben buraya veya yıldız koyuyorum. Muhammed, biz de öğrenciyken, hatta öğretmenken, öğretmenlik görevi esnasında da karıştırıyoruz. Arkadaşlar, renkler deyince boya ile boyadaki renkler ile ışıktaki renkler, ana renkler, ara renkler farklı. Bu birbirine karşı bilgilerin ket vurması var. Yani biri diğerini yanlış yönlendiriyor, örtüyor. Dolayısıyla böyle bir kafamızda e, yanlışlıklar birbirine, yani iki e, farklı, mesela boya resim dersinde bize lazım oluyor. Biraz da resim öğretmenlerimiz bu konuya değinir. Işık da fizik dersinde. Dolayısıyla bunlardaki iki temel kavram e, birbiriyle örtüşmüyor. Onu baştan söyleyelim. E, aman karıştırmayın. Buradaki tuzağa biz öğretmenler de zaman zaman düştüğümüz oluyor. Şimdi Muhammed, meselemize gelelim. Işıkta üç tane ana renk var. üç tane ana renk. Neydi Muhammed? Bak yukarıya yazmışız. Sen ne diyorsun bu ana renklere?
Mavi, kırmızı, yeşil.
Şimdi kırmızıyı eğer elimizde üç tane lamba veyahut da şöyle bir şey yapıyoruz e, deneyselde. E, Muhammed, orada beyaz lambamız vardı bizim. Çalışıyorsa bir getir bana, arkadaşlara gösterelim onu. O küçük beyaz vardı, hatırlıyor musun? Ha, çalışmasına gerek yok. Getirsen. Çalıştırabilirsen çalıştır. Ver bana. Heh. Şimdi Muhammed'in elinde bir beyaz lambamız var. Galiba Muhammed bunun pilleri sizlere ömür. Şimdi diyelim ki bu lambanın Muhammed kırmızı, mavi, yeşil rengi oluşturmak istiyorsan bunun üstüne kırmızı bir poşet takarsan, ince bir poşet kırmızı filtre şekli yaktığında buradan kırmızı ışık çıkar.
Diğerlerini filtre eder. Yeşil poşet takarsan, yeşil naylon, buradan da yeşil çıkar. Mavi takarsan üç tane lambayla, üç tane üç renk poşetle bu işi yapabilirsin. Muhammed, üç tane lambayı bak şu, bu kırmızı, bu mavi, bu da yeşil olmak üzere vurduğu zaman sorunun kaynağına gelelim. Yani sorunun bir noktasında bir sıkıntı var. Onun teorik açıklamasını yapacağız. Belki hani aklın yolu birdir. Yani bizden başka insanlar da benzer açıklamayı yapmış olabilir ama ben kitaplarda görmedim şu ana kadar. Muhammed bak, kırmızı renkli ışıkla mavi renkli ışığı üst üste bir noktaya kırmızıyı vurursak, öbür aynı yere maviyi vurursak tam kesişim nokta şu rengi görüyor musun?
Hı.
Mavi ile kırmızı arasında neden böyle adlandırdılar bilmiyorum. Ve pek Türkçe'ye de uygun düşmüyor. Magenta denilen bir renk oluşuyor.
Mor desek.
Mor, tam mor, mor karşılamıyor çünkü. Hani boyadaki kavram, ışıktaki kavram fark ediyor diyoruz ya. Şimdi burası magenta. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok. Peki yeşil renkle kırmızı rengi üst üste vurursak ortadaki birleşim noktası sarı. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi yeşille maviyi, mavi ışıkla yeşil ışığı birleştirirsek mesela bunların kesişim noktasında oluşan bu renge ne demişler?
Çiyan.
Çiyan demişler. Aslında ben turkuaz daha mesela hoşuma gidiyor. Turkuaza yakın bir renk. Ama onlar öyle demiş. Neden demişler bilmiyoruz. Fakat sorunun kaynağına gelelim. Bak.
Yeşil.
Hayır. Elinde üç tane lamba var senin.
Hı.
Renklerini söylüyorum. Sarı, magenta ve çiyan üç renkli lamban var.
Hı.
Üç renk lamban var. Bu üç renk lambayı, bu üç renk lambayı bir noktaya vurursan ne olur?
Beyaz.
Şöyle söyleyelim. Şöyle. Ama bak sen buraya bakarak burası beyaz getiriyor. Ne beyaz getiriyor bak. Kırmızı.
Ama onların içinde her renk var.
Heh, onun açıklamasını yapacağız. Kırmızı, mavi, yeşili vuruyorum, beyaz geliyor. Ama bak lamba renklerime bak ne diyorum. Lambalar ne? Bu renk kırmızıya vuran lamba şu anda magenta olsun. Yeşile vuran da sarı olsun. Ve çiyan rengin toplamı. Bak şöyle hemen şuraya yapayım hemen arkadaşlar. Sarı artı çiyan artı magenta ne çıkıyor Muhammed?
Siyah. İşte bugünkü konumuz bu. Neden bu renkler siyah veriyor? Halbuki biz siyah rengi ne biliyoruz?
Her şeyi absorbe eden.
Bir kara delikmiş gibi mutlak siyah. Hiçbir şeyi kaçırmıyor diye biliyoruz. Şimdi bunun teorik açıklamasını yapacağız. Eğer heh, bunu söyledikten sonra şuradan artık
Birbirini absorbe mi ediyorlar?
şöyle yapalım.
İçindeki renkler.
Güzel, şöyle yapalım. Bunun bir açıklamasını yapmadan önce bir tanıtalım. Şimdi arkadaşlar, Muhammed dikkat et, dikkat et. Mavi renkle, mavi renkle yeşil renk, tamam, görüyor musun?
Evet.
Mavinin ortalama dört yüz yetmiş nanometre boyutunda, yeşil beş yüz otuz, kırmızı da altı yüz seksen. Ama dikkat et, yeşil kırmızıdan ziyade kime yakın Muhammed?
Maviye.
Evet, yeni bir tanımlama getiriyorum ben buraya. Aslında var olan matematik. Sen daha önce bir kere benden duymuştun. Bak buraya ne yazıyorum? Harmonik ortalama. Tahtada yer sıkıntım var. Hep aynı yere. Harmonik ortalama. Şimdi şöyle söyleyeceğim sana. Önce arkadaşlara soru soruyorum. Diyorum ki soruda mavi renk ile yeşil rengin karışımı ne oluşuyordu Muhammed? Mavi ile yeşilin karışımından. Nerede o? Çiyan oluşuyordu, doğru mu?
Evet.
Bana çiyan rengin dalga boyunu söyle.
Hmm, beş yüz.
Sen ne yaparsın buradan? Bir dakika. Sen ne yaparsın? Harika. Tam aritmatik ortalaması olan bana beş yüzü söylersin, doğru mu?
Orası aa yok yok değil değil.
Bir dakika.
Maviye daha yakın.
Harikasın. Şimdi sen normal ortalamayla gitseydin, işte birinci yazılıdan dört yüz yetmiş aldım, ikinci yazılıdan beş yüz otuz aldım. Buraya bakıyorsun değil mi?
Evet.
Ortalaması beş yüz. Amenna. Ama bunlar aynı katkıyı vermiyor. Hangisinin gücü daha fazla?
Puanı
Bak, çünkü ışığı, ışığı ifade ederken hemen şurayı tekrar bak Muhammed, ışığın enerjisini yazarken maviyi nasıl yazıyoruz? E, E, E mavi eşittir H nü frekansı H C bölü lambda. Hangisinin dalga boyu daha büyük Muhammed? Mavinin mi kırmızının mı?
kırmızının.
Bakıyoruz dalga boyu tanımına. Bir dalganın gerçekleşmesi lazım. Başladığı noktaya. Bakın kırmızının dalga boyuna bakalım. Bak. Şuraya bak. Buradan başladım. Bak. Buradan yükseldim. Baş, tepe yaptım. Düştüm. Buraya geldim ama yükselmiyorum. Aşağı indim. Tam bir dalga. Şuraya geldim, gerçekleşti. Gördün mü Muhammed?
Kırmızının dalga boyunu görüyor musun?
Evet.
Mavinin dalga boyunu görüyor musun?
Evet.
Dalga boyu büyük olan, burada mavinin dalga boyu daha küçük. Dalga boyu küçük olanın frekansı dolayısıyla enerjisi nedir Muhammed?
Büyük.
Daha büyüktür. Dolayısıyla harmonik ortalamalarda herkes hani cür, ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın derler ya. Sen yeşil renk olarak maviyle e, ne derler? Sen benimle aynı yaşıt mısın? Sen benimle aynı tecrübeye mi sahipsin? Ben yıllardır bu işi biliyorum falan. Daha kıdemliyim demek isteyen insanlara. Bak, eğer mavi ile yeşil eşit ağırlıkta katkı sağlasaydı aritmatik ortalamayı verirdi. Burada ise mavinin ağırlığı daha fazla. Dolayısıyla çiyanın dalga boyu ifade edilecekse şuraya doğru kayacak. Bunu biz zaten e, dört yüz doksan sekiz nanometre çıkıyor. Aynısını yeşil için yapalım. Gel şuraya. Yeşil için yeşille kırmızı. Nerede yeşille kırmızı? Kırmızı burada, yeşil burada, sarı renk. Sarı rengin dalga boyunu ben ne beklerim? Önce aritmatik ortalamasına bakıyorum. beş yüz otuz, altı yüz seksene yüz elli, yetmiş beş ekle. altı yüz beş bekliyorum. Doğru mu Muhammed? Yanlış mı yapıyorum?
Evet.
beş yüz otuz, altı yüz, yüz elli, yetmiş beş eklersem altı yüz beş nedir? Nanometre. Kiminki? Biraz sarılı. Kime yakın olacak Muhammed? Buradan kime yakın olacak? Bu ikisinin ağırlık olan yeşil daha fazla. Çünkü bakın enerjide sol taraf, sol taraf. Yani dalga boyu büyüdükçe enerjisi küçülür. Dolayısıyla bizim sarı ışığın harmonik orta bir tanesini ben çözeceğim arkadaşlara göstermek için nasıl yapılıyor diye. Ne kadar bulmuştuk biz bunu? Yok, onu ben yerinde göstereyim. Kimle kimi yaptık? Kırmızıyla yeşil. Hemen bakıyorum. Ben daha önce bulmuştum, ayırdım. Yeşil, kırmızı beş yüz doksan altı nanometre. Bak beş yüz doksan altı, altı yüz beşin altında beş yüz doksan altı şurada. Nanometre. Şimdi gelelim mevzuya. Derinlemesine girelim. Peki hocam hepsini anladık. Şu teori kısmı harmonik ortalama dediğimiz şeyi sileyim, ben kendime yer açıyorum. Çünkü arkadaşlar Covid var. Biz de bu işleri evde yapıyoruz. Yer sorunumuz var.
Like atarsanız seviniriz.
Seviniyor muyuz?
Sen istemiyorsun ama ben istiyorum.
Evet. Like. Like atınca ne oluyor? Yani başımız yük, gök, göklere mi değiyor?
Hmm, Daha çok video yayılıyor.
<laughs> Arkadaşlar şöyle yapacağız. Muhammed beni dinliyorsun. Bak burayı iyi takip et. Hemen yapalım. Tek tek hatırlatalım arkadaşlara. Kırmızı, kırmızıyı kırmızı kalemle yaptık. Mavi, mavi, Artı yeşil kalemim yok şu an elimde. Siyahla yeşil yapıyor. Yeşil. Bu üç rengin karışımı ne olur Muhammed? Üç renk. Senin üzerine ben bir tane kırmızı lamba, bir tane mavi lamba, bir tane yeşil lamba vurursam ne oluşuyor?
Beyaz.
Beyaz. Peki. Gelelim diğer renklere. Çiyan artı magenta.
Artı sarı.
Ama ben bunu açık yazacağım. Arkadaşlar daha güzel görsünler. Açık yazıyorum. Sarı lambayı aldım. Artı çiyanı aldım. Artı magenta.
Şey yazmadım.
Magenta. E Muhammed, bu üçünün karışımı ne geliyor Muhammed?
Siyah.
Siyah. Şimdi teknik analiz yapılırsa, birebir analiz yapılırsa ya nasıl olur? Sarı renk neydi Muhammed? Sarı kimle kimin karışımıydı? Kırmızıyla yeşil. Sarı gördüğüm yere kırmızı artı yeşil. Doğru mu? Yazdım. Peki çiyan gördüğüm yere ne yazacağım? Neredeyiz? Göster. Yeşil artı mavi. Artı yeşil artı mavi. E magenta gördüğüm yere ne yazacağım? Kırmızı artı mavi. Kırmızı artı mavi. Şimdi bunun teknik analizi yapılırsa Muhammed bak dikkat et. Dikkat et. Bunu şu şekil gruplarsan kırmızı artı yeşil artı mavi artı bir daha kırmızı artı yeşil artı mavi şeklinde yazarsan e ne olur? Burası beyaz. Doğru mu? Burası da beyaz. İki beyaz nasıl siyah yapar? Evet. Şimdi gelelim mevzuya. Hemen yukarıda tekrar
Beyaz ama başka bir beyaz o.
şöyle yapalım. İlk ifadende biraz daha net vurdun. Doğruya yaklaşmıştın. Şimdi şöyle yapıyoruz Muhammed. Bak. Bunun siyah çıkması için, bunun siyah çıkması için birebir de her rengin bir diğerini örtmesi lazım. Mesela şuradaki mavi renk, tamam, mavi ışık. Buradaki mavi deyip yeşil daire için alıyorum. Yeşil ışık buradaki yeşil ışığı nötrlüyor. Başka? Buradaki kırmızı ışık, buradaki kırmızı ışık, buradaki kırmızı ışığı nötrlüyor. Mavi de maviyi nötrlüyor. Bunun teorik olarak açıklaması, bir tek açıklaması var, o da şu. Muhammed hemen yapıyorum. Diyelim ki kırmızı rengi göstereceğim. Bak. İlk şuradan gelen kırmızı. Bak bu kırmızı. Kırmızı ışık. Tamam. Onun altına öteki kırmızıyı yapıyorum. Bak. Onun altına da bu kırmızıyı yapacağım. Aynı dalga boyunda. Ama ne yapacağım bak.
Gördün mü?
Tam tersi.
İki atma üst üste bindiğinde ne oldu?
Birbirini absorbe etti.
O zaman demek ki bu kırmızı ile bu kırmızı arasında bir faz kayması var. Aynı anda maksimum, bu maksimum olduğunda bu minimum oluyor. Bu minimum olduğunda bu maksimum oluyor. Girişim saçakları, hani ışığın tanecik modeliyle açıklayamadığımız, e, na, tabii kuantum mekaniği koymadan söylüyorum. Girişim olayında bunu ifade ediyoruz. Şimdi bakalım. Kırmızı kırmızıyı yok etti. Bunun için ne lazım? Bunun için arkadaşlar fazında lambda bölü iki gecikme lazım. Hemen onu yer sorunu olduğu için sık sık siliyorum arkadaşlar burayı ben. Evet. Biraz Muhammed, bazı arkadaşların elinde böyle güzel bir tahta olabilir. Ders anlatım tahtası, onu alabiliriz aslında. Bize gönderirlerse, hediye ederlerse süper olur. Şimdi Muhammed, e, eğer matematikten, şimdi sen bu konuları henüz bilmiyorsun. Şimdi bak şöyle bir şey ifade var Muhammed. Evet. İki renkle yapacağım bu işi.
Öğretmedin ki bileyim. Öğret dedim, öğretmedin.
Evet. Aa, ekstraya giriyor biliyorsun değil mi? <laughs> Şimdi Muhammed bak, matematikte eğer bu dalga bak sıfır noktasından başlatırsan bunu, şu şekil bir dalga başlatırsan, bu şekil başlarsan bu e, fx fonksiyonu, zamana da bağlayabiliriz biz bunu. Zamansız da olur. Fx fonksiyonu sinüs, e, hatta t ile de ifade edebiliriz. Zaman sinüs fonksiyonu bir genlik katsayı kere şu gen, genlik çarpı e, ne diyoruz arkadaşlar? Sinüsle başlatıyorsun. Omega t olsun. Tamam mıyız Muhammed? Eğer bu dalga fonksiyonunun orijini sıfır noktası burası değilse burası olsaydı, yani onu da arkadaşlara gösterelim. Bu sinüs fonksiyonu olurken şöyle başlasaydı Muhammed. Hemen herkesin matematiğinin eşit olmadığını düşünerek demin sıfırdan başlatmıştım değil mi? Bu fonksiyonu buradan başlatsaydım ben. Şu şekilde başlatsaydım. Şu şekilde. Bu ise bak sinüsün sıfır olduğu yerde bu sinüsü büyümüş. Yani en büyük değeri birdir. Yani sinüsün en büyük değeri birdir. O da içerinin doksan derece olduğu zaman değil mi birdir?
Sinüs doksan birdir. Dolayısıyla bak sinüsle kosinüs arasında bir doksan derecelik ne diyoruz biz?
Faz farkı.
Faz farkı var. Ama burada doksan derecelik faz farkı yok. Renklerde ise, renklerde ise ne kadarlık bir e, faz kayması var? Onu söyleyelim.
sıfır nokta bir derece mi?
Şöyle söylüyoruz biz ona. Yarım dalga. Bak kırmızının tepe olduğu yerde bu, bu kırmızı tepeyken bu kırmızı çukur şu şekilde. E tamamı bir dalga ise yarım dalga gecikme var. Yarım dalgalık uzunluk olarak yarım dalga. Periyot olarak bir dalga için geçen, hemen arkadaşlar hatırlayın, x eşittir v çarpı t değil miydi Muhammed hareket formülü? E dalga için x dediğimiz bir dalga lambda. V'miz zaten ışığın hızı, o sabit. Geçen süre bir periyot. Dolayısıyla bir dalga için bir periyot geçiyorsa yarım dalga için yarım periyot. Dolayısıyla t bölü iki kadar uzunluk olarak lambda bölü iki, zaman olarak t bölü iki gecikme var. Dolayısıyla bunlar birbirini sönümlendiriyor. Biraz daha detaya girebiliriz. Daha e, eksponansiyel ifadeleri analiz edebiliriz ama herhalde bugünkü konu anlaşılmıştır. Çok soru geliyordu. Hocam niye burası siyah oluyor? Niye bunlar siyah oluyor? Bunu söylemiş olduk. Her sakallı bizim dedemiz olmadığı üzere her kırmızı da birbiriyle aynı fazla değildir. Herkese başarılar.